Arkadaşlar, bugün sizlerle Huggy Wuggy'nin yapımcısı kim? Mob Games. Ona videolara, gizemlere bakacağız video. Ben geri öte bunu istemiyorum. Tişört reklamı. Ve arkadaşlar, Poppy Playtime en gizemli şeyi bu. Bunu gösterdim. This is spider. Oh. Ya örümcek suya düştü diyor. Türkçe altyazıyı alalım. Her şeyi alalım. Türkçe altyazı var mı? Altyazılar yok. Niye yok arkadaşlar? Peki, dur. Playtime Co baksak. Yok, orası bence önemli değil pek, biliyorsunuzdur. Ben şunu izleyin. Biraz şey. Kapıya nasıl bakıldığını gösteriyor. Step bir. Bu videoyu izlemeyin diyor sonuna kadar. Diye hızlıca geçen bir yazı. O ne olabilir? Bilmiyorum ben. Her şey chapter ikide. Hayır, Poppy'nin gözüne bakarsanız gerçekçi sanki. Bak, bu yok. Poppy'nin gerçek olduğunda kanıtlanıyor insan. Bak. Bak, izlemeyin dedi sen orada. Ama bir şey yok. Ne bakıyor? Bitti. Poppy Playtime. Hikayesi bu. Ne buna bakalım.
Hi, my name is Leif and I'm here to tell you about our brand new Playtime Co.
Aa, neymiş? Ben tek tişörtteki ne olduğunu biliyordum.
merchandise. We've got eighteen awesome new apparel designs fit just for you.
Bakalım neymiş? Tatlı biraz ama bu.
There's a lot of Huggy Wuggy. That blue fella is flying off the shelf, so I told marketing we're turning him into a shirt now. Remember to take breaks. Ha, that's a joke. In this one, Huggy's... Is he eating an arm? <laughs> Karen, schedule a meeting with the marketing department.
Yere gerçek hayata gölge oynayak mı?
We need to have a talk about this.
Ben, ben çekeceğim tabii.
We got a Poppy design and... Oh, is that Catbait?
Ellere falan ne yapsak, satın almaya bakak bir tane.
That's kind of cute. We got V H S designs in Every color of the rainbow, except purple and yellow.
Yani çünkü oynayamam. Evde olmaz. Kim çekecek?
We also have a black one, because you can grab yourself all these designs at store dot poppy playtime co dot com.
Te, te, şeye bayağı şey yapıyor. Oyuncu.
Better get these as soon as possible, in time for the holidays and such.
Star Poppy. Bitti.
Oh, one last thing.
Tabi şarkılara ilk önce bakalım, hemen biliyor. Ne diyor? İngilizmiş. Ne? Disney. Ne şimdi? Anlamadım. Ha, Poppy.
Fırınlanmış mısır lezzetinin şekil bulmuş hali.
Yemiyoruz ya, ben yemem. Aa, yuva görme sahnesi chapter bir bunlar. Chapter iki yazda şaşacağız. Neyse var bunlar şarkı tek. Bu. Bütün olay. Poppy Playtime. Ve Mob Games'e abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve bu şey ne? En önemlisi bu bence. Arkadaşlar bu kadar gizemli bir şey olabilir mi derdiniz değil mi? Var. O kapıyı ben o kapıyı geçirebiliyor. Nasıl? Nasıl? Oyunda bir hile var. on seviye olduğunuzda açılıyor. on kere yani oyunu bitirdiğinizde açılan bir şey. Ve ondan sonra oradan çekiyorsunuz karakterinizden başka bir yerlere gidiyorsunuz. Orada karakteri göremiyorsunuz ama odayı görebiliyorsunuz. O da biraz korkunç. Daha neyse. Çocuklar falan izliyor. Topluluklar neymiş? Kanallar. Aa, bunda mı aboneler? Ne? Bakalım. Ha, ben bunu biliyorum. İzledim bazılarını. Ha, F NAF çekiyor. Niye abone oluyor ki onlar? Anlamadım. Zamlasyon. Dur şu ne?
Benimkine de bakabilirsiniz. Benim topluluk yok işte benim kardeşim var.
The iguanodons have.
O kardeşim izliyor. Onlara bakmayın. Çünkü aynı hesabımız var. Ha, o da Mob Games. Onun da aboneliklerine bakalım. Kanallar. Ha bak, o da Mob Games abone. Bu ne? Yok. Fred'in yapımcısı kim lan? Hani bilmiyorum da bugünlük gidiyoruz bu kadar. Çok ayrıntılı bir şeyler atmıyor, atmadıkları için. Bay bay. Önceki videoda Minecraft'ta Part iki de vardı. Onu da çekeceğim yarın. Akşam mı çekerim, sabah mı çekerim belli değil.